Merhaba arkadaşlar, 1 Kasım Salı iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 22.45'te İngiltere Championship'te Coventry ile Blackburn karşı karşıya geliyor. Blackburn Championship'te 3. sırada yer alıyor. 17 karşılaşmada 10 galibiyet, 7 mağlubiyet aldı. 22 gol attı, 18 gol yedi, 30 puan topladı. Son 5 karşılaşmasına Blackburn'un form durumu açısından baktığımızda 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Birmingham'ı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Blackburn'un 2 tanesi karşılıklı gol var. 3 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Blackburn. Coventry ise Championship'te 22. sırada yer alıyor. 14 karşılaşmada 4 galibiyet, 5 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 16 gol yedi, 17 puan topladı. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Rotherham'la 2-2'lik skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda bir tanesinin karşılıklı gol var. 4 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda bir tanesini 2.5 gol üstü, 4 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Coventry. Saat 22.45'te İngiltere Championship'te oynanacak olan Coventry Blackburn karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Saat 23.30'da Şili Primera B'de Recoleta ile Magallanes karşı karşıya geliyor. Magallanes ligde lider durumda bulunuyor. 31 karşılaşmada 21 galibiyet, 6 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 59 gol attı, 23 gol yedi, 69 puan topladı Magallanes. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son maçında kendi evinde Rangers'ı 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Magallanes. Recoleta ise ligde 12. sırada yer alıyor. 31 karşılaşmada 8 galibiyet, 10 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 39 gol yedi, 34 puan topladı. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda San Luis'e 2-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi karşılıklı gol var. 2 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesi 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 23.30'da Şili Primera B'de oynanacak olan Recoleta Magallanes karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu 0-2 çifte şans. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler. Saat 23'te Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Pilsen evinde Barcelona'yı konuk ediyor. Pilsen'in form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 2-0 önde bitirdi. Ostrava karşılaşmasını 3-1 kazanmış. İlk yarı 4-0 mağlup bitirdi. Bayern Münih karşılaşmasını 4-2 evinde kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Inter Milan'a 4-0 mağlup olmuş. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Hulicin'e 3-2 kaybetmişti Pilsen. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Jablonec karşılaşmasını ise 3-0 deplasmanda kazanmıştı. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Bayern Münih 3-0 mağlup olmuş. İlk yarıları 3-0 önde bitirdi. Atletik Bilbao'yu 4-0, Villarreal'i 3-0 yenmişti. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Inter Milan karşılaşmasında ise evinde 3-3 berabere kalmıştı Barcelona. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Real Madrid karşılaşmasında La Liga'da 2-3-1 mağlup olmuştu Real Madrid'e Barcelona. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 23'te oynanacak olan Pilsen Barcelona karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst. Saat 23'te Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool evinde Napoli'yi konuk ediyor. Liverpool'un form durumuna baktığımızda evinde ilk yarı 1-0 önde bitirdi. West Ham United karşılaşmasını 1-0, ilk yarısı golsüz biten Manchester City karşılaşmasını yine 1-0 kazanmıştı Liverpool. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Ajax karşılaşmasını 3-0 kazanmış. İlk yarısı 0-0 biten Nottingham karşılaşmasını 1-0 kaybetmiş. İlk yarısı 1-1 biten Rangers karşılaşmasını ise deplasmanda Liverpool 7-1 kazanmasını bilmişti. Napoli'nin form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Rangers karşılaşmasını 3-0, ilk yarısı 1-1 biten Bologna karşılaşmasını 3-2, ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Ajax karşılaşmasını 4-2 evinde kazanmıştı Napoli. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten Roma karşılaşmasını 1-0, ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Cremonese karşılaşmasını ise 4-1 kazanmıştı deplasmanda Napoli. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 23'te oynanacak olan Liverpool Napoli karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesaj ve beğeni gönderen tüm dostlarıma ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Benim anlatacaklarım bu yöndeydi. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.